Niye hiç anlatamamışım gibi oluyor diye düşündüm de, yani bu iletişim meselesi niye bu kadar zor bir şey? Çünkü iletişim dediğimiz şeyin ne olduğuyla başlıyor. Efendim, bunu biz okulda da gördük. Çünkü aslında hikaye hep bir şey anlatmakla ilgili ya. Şimdi hikayenin kendisini yaratmayı bir yana bırakırsak aslında onu ulaştırmakla alakalı iletişim. Ulaşması ne demek? Postayı gönderdim, gitti. Mesaj iletildi mi? İletildi. Ha, iletildi. Ne iletildi? Yani iletildi. Gittim. Tamam, gittim. Yani gittin, ne oldu yani? Şimdi bana bunu niye söyledin gibi bir şey. Gittim, şöyle bir izlenim edindim. Tamam, böyle bir izlenim edindin. İşte iyi hissettim. Tamam, iyi hissettim. Bunun için yani bundan iyi hissetmiş olman ve bunu bana aktarman bende bir şey uyandıracak demek ki, değil mi? İletişim tamamlanmadı. Bu bir şey gönderdim, gitti yani. Çöpe atmaktan bir farkı yok. Denize attım yani. İşte havaya attım. Evrene mesaj gönderdim. Evren onu yedi mi artık ne olduysa. Devam edersek eğer. Karşı taraf bunu aldı, yedi, dedi ki yedim diye mesaj gönderdi. Bana geldi. Ben de onu gördüm. Dedim ki yedim ne demek? Niye öyle dedi bana? Ben ne demiştim? Dur bakayım. Ben ona gittim demiştim. Memnun oldum demiştim. O da bana yedim demiş. Ne demek istedi acaba? Ben de ne anladığıma dair yeni bir şey yazıyorum. Afiyet olsun yazıyorum. O da bunu alıyor. Bu birincil tamamlanmış bir ileti. Tabii bu arada birbirimizin yüzünü görmedik. Bununla da alakalı ayrı bir hikaye olabilir. Esasımız her zaman yüz yüze iletişim üzerine. Çünkü aynı zamanda nasıl baktı, yok nasıl suratını burktu, burnunu mu karıştırdı, işte arkası mı döndü, çöpe mi attı tekrar, yani öyle bir hani ne kadar kale aldı, bundan nasıl etkilendi gibi. Devam etmek istiyor muyuz gibi. Mesela ben bu sıra yeni bir video şeyi YouTuber keşfettim, bir hatun.
11 ay kadar önce yüklemiş videolarını. Devam eden bir danışmanlık sitesi var, sürdürüyor falan. Farklı bir yaklaşım benim için, ilk defa görüyorum. Şunlardan bahsediyor. Yani işte başlıkları şunun gibi. İşte çocuklukta görmezden gelinme, çocukluktaki yalnız bırakılma, çocukluktaki neglect işte yani childhood neglect. Çok kötü söyledim de neyse, öyle bir şey. İlişkilerinde ileriki dönemde nelere sebep olmuş diye anlatıyor. Anlatırken de mesela kendisine gelen mektupları Güzin abla olarak paylaşıyor. Bu paylaşımları sırasında da yorumlamaya devam ediyor. Bunları açıklıyor. Açıp sitesine de bakarım, belki de paylaşırım vesaire de şimdilik mesele oraya gelmedi diye sadece söz ediyorum. Bu yaklaşım hoşuma gitti çünkü şöyle açıklıyor mesela. Diyor ki bir tanesi, bana diyor bir kere diyor sosyal medyadan bir mesaj göndermişti. Ben de ona gönderdim. Sonra bir kere konuştuk ama şimdi müsait değilim, seninle sonra konuşmak istiyorum dedim. O da bir daha aramadı. Ben de onu aradım ama öyle oldu, böyle olmadı falan filan. Aradan yıllar geçmiş diyor. Vay diyor, neden işte aslında o iyi birisi. Aslında bana kötü bir şey yapmadı. Aslında şöyleydi, böyleydi derken işte aklıma takıldı. Öbürüyle şöyle bir sorunum var ama olsun, onunla da devam ettim. Ama işte onunla da böyleydi de filan. Şimdi <clears throat> klasik, ben şimdi bazen dizi de seyrediyorum. Yabancı dizileri. Drama diyelim. Ondan sonra lan gene böyle aile içinde bin tane hikaye dönmüş, şu olmuş, bu olmuş. Yani tencere dibim kara, dibin kara, seninki benden karalar üzerine kurulu. Ben sadece kendimi izliyorum aslında o sırada. Bir diyorum ki bir ilk baktığımda ya üf, çok dandik dizi ya, işte kadına bak, işte bütün aileyi parmağında oynatmaya çalışıyor, pis falan. Sonra bir bakıyorum aradan gene de takip etmediğim için. <clears throat> Meğer aslında kadının başına neler gelmiş ulan, işte bütün ailenin başına neler gelmiş. O bir de kurtarmaya da çalışıyor. Bir de kasaba hikayesi. Çok da farklı sanki şehirle kasaba. Şehirde sanki 1000 kişilik ailen var. Ne ilgisi var yani? Her neyse. Oradan oraya geçiyor işte falan. Ay o da öyle mi olmuş filan falan. Yani en sevdiğim kısım şu. Nereye baksan herkes haklı gibi görünüyor. Haklı derken bu hayalimizdeki bir adalet duygusu olur ya, yani aslında tabii Lan ona da ne biçim oyunlar oynanmış yani, durmuş durmuş sen de yani onu bana önce kötü gösterdin, şimdi bakıyorsun kurban gösteriyorsun. Bir daha bakıyorsun öbür türlü, bir daha bakıyorsun öbürü çıkıyor, bir daha bakıyorsun o meydana çıkınca başka türlü. Ya böyle herkes ölümü görünce, ışığı <laughs> görünce bir evet Jojo, ha buradayım. Poçicik, kendin saklandın. Buradayım ben. Gel. Korktun mu? Chico, tuto, çoco, çoco, to, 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 to. Yiyeceğim seni. Seni yiyeceğim. Neyse, benim de var takıntım mesela en güzel yerinden. Baktım baktım. Bir süre kurtulmaya çalıştım. 5 ay. Ani bir kesintinin arkasından 5 ay boyunca ben bundan önce kızdım, sonra kurtulmaya çalıştım ama yerimi terk etmeyeceğim, izleyeceğim, kendimi güçlü göstereceğim. Göstermenin de dışında aslında bir yandan. Ama içinde de yani kendimi yerleştirmeye çalışıyorum bir takım yani boşlukta bırakmayayım da bir yerden uyduruyorum, tutunuyorum falan gibi. Onun arkasından işler iyice karıştı tabii. Ne tutunacağım ya, çıkarım ben bundan falan diye böyle ayrı bir hikaye. O daha çok karıştı. O karışanı da çözeceğim derken baktım bunu çıkılacak bir yeri de yok. Kendimi kandırmak istemiyorum dediğim anda zaten beni tutabilecek hiçbir şey yok. Bunun kötü bir şey olduğunu sanıyordum. Ben kendimi kandırmazsam beni kim kandıracak? Ben kendime güzel şeyler söylemezsem, umutlar beslemezsem, güçlü olduğumu söylemezsem bana başka kim söyleyecek? Derken ben kendimi güçlü olduğumu kanıtlamaya çalışırken daha çok güçsüzleştirir, sakatlar durumda bulmuşum. Oradan çıkmaya karar verdiğim zaman da tabii bu ilk anda çok harika bir duygu değil. Şeye benzetebilirim. Ayağım kırık olduğu bir dönem sonrasında yeniden yürümek, yeniden hareket etmek, hem de yeniden belki biraz da insan içine çıkmakla ilgili bir spor salonuna yazılayım dedim. <laughs> Bir şekilde bu sağlandı. Üstelik havuzu da vardı ve ben şundan çok korkuyordum. Benim için ayakkabı ve terlik çok önemliydi. <laughs> Yani vücudumun nasıl göründüğü değil, ayağımın sağlam basması önemli.
Yani öyle şeylerim olmadı, takıntılarım olmadı da öyle bir takıntım oldu. Çünkü bu çok önemli yani. Nasıl göründüğüm, nasıl yürüdüğüme bağlı çünkü. Oradan havuzun kenarında düşmeden yürüyebileceğim bir terlik almam gerektiği için yaptığım bir alışverişi hatırlıyorum. Belki de dünyanın ne bileyim birçok çeşit eşyası, yani günlük ihtiyaç, işte ne bileyim güzellik, şu bu, hiçbir şey umurumda olmamıştır. Ama o terlik çok önemliydi benim için yani. O terliği doğru aldığım için çok gururlanmıştım. Ama ben o spor salonuna hiç gitmedim. Bunu da detaylandıracağım. <laughs> Biraz uzadı.